Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, bugünkü paylaşımımızın konusu yetişmiş olan kayısılarımızı dalından toplayıp kükürtlü ve gün kurusu olarak kurutmak olacak. Onun için ilk evvela daldaki kayısılarımızı tek tek toplamakla bu işe başlayacağız. Gördüğünüz gibi kayısılarımız yetişmiş ve bunları toplamaya başlıyoruz. Kayısılar biraz sert olması lazım. Çünkü bunu kükürtleyeceğiz. Şayet yumuşak olursa kükürt de erir ve hiçbir işe yaramaz. Onun için biraz gerelmiş olacak. Yani sert olacak. Kayısılarımızı özenle bir bir yolup bir kovaya topluyoruz. Bu topladığımız kayısıların içerisinde gördüğünüz gibi şu anda biraz daha sert olanlar var. Bu sert olanları kükürte kullanacağız. Diğer yumuşak olanları da yarma usulü dediğimiz usulle yarıp kurutacağız. Daha sonra bunları kışlık olarak tüketeceğiz. Kayısılarda çeşit olarak bayağı çeşit var. Şu görmüş olduğunuz şekerpare ve diğeri de bitirgendi. Bunlardan ikisi de kaliteli bir şekilde kükürtlemeye ve normal gün kurusu yapmaya yarayan kayısılardan. Şu anda kayısılarımızı topladık ve sert olanları ufak kasalara doldurduk. Daha sonra bir naylon sererek üzerlerine taşla yükselttik ve bu taşla yükselttiğimiz yerin üzerine kayısılarımızın kasasını özenle yerleştiriyoruz. Kenarlarına ikişer tane normal taş koyduk ve ortasına da bir tane taş koyduk. Ortasına koymamızdaki sebep az sonra yakacağımız kükürtün naylonu yakmaması. Şimdi de gelelim yakacağımız kükürtün hazırlanmasına. Bir kabın içerisine Pamukla alt tarafını serdik. Pamuğun üzerine kükürdümüzü döktük ve tekrar ikinci bir tabaka olarak yine pamukla kükürtümüzün üzerini kapladık. Şimdi tekrar kükürtümüzü üzerine döktük ve yaktık. Pamukla kat yapmamızdaki sebep kükürtümüzün tam manasıyla sönmeden yanmasını sağlamak. Gördüğünüz gibi kükürtümüz yanmaya başladı. Bir yandan siyahlaşıyor ve yanıyor. Şimdi hazırlamış olduğumuz kükürdü kasalarımızın altındaki taşın üzerine koyduk. Ve böylelikle sermiş olduğumuz naylonla da hiç hava almayacak şekilde kayısılarımızın üzerini kapatmaya başladık. Naylonlarımızı kenarından büktük ve koli bandıyla açılmasın diye yapıştırıyoruz. Ne kadar güzel sararsak, yani hava almazsa çıkacak kayısılarımız o kadar kaliteli ve güzel kükürdünü almış olur. Yani sararmış olur. Bir kat daha üzerine tekrar yine aynı şekilde kalın bir naylon örterek bunu da güzelce katlayıp bantla yapıştırıyoruz. Ve böylelikle kükürtümüz altında yanıyor. Yanma işlemi bitti. Gördüğünüz gibi kayısılarımız güzel bir şekilde sararmış ve kükürtlenmiş oldu. Şimdi bu kayısılarımızı yarma işlemine geçeceğiz. Gördüğünüz gibi kayısılarımızın içerisine kadar, hatta çekirdeğine kadar kükürtümüz işlemiş. Yakmış olduğumuz kapta hiçbir şekilde kükürt kalmamış. Tam manasıyla hepsi de yanmış ve bitmiş. Şimdi kayısılarımızı bu şekilde yardık. Diğerinde şu anda gördüğünüz gibi basma usulü yapıyoruz. İçerisindeki çekirdeği yarmadan hemen uç kısmından açıp tek tek alıyoruz. Ve daha sonra bir veya iki gün geçtikten sonra bu kayısılarımız kurumaya başlayacak. Biraz kayısılarımız kururken çekmiş oluyor ve daha sonra da elimizle bunları tek tek basıp yassılayacağız. Şimdi kükürtlemiş olduğumuz kayısıların yarmasını ve basmasını yapmış olduk. Bunları kurumaya bırakıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi diğerinde gün kurusu olarak yarıyoruz. Yani bunu da hiçbir işlem uygulamadan, yani kükürtlemeden böylelikle kurutacağız. Sadece bıçakla yarıp içerisindeki çekirdekleri alıyoruz. Ve böylelikle daha kısa sürede kurumasını sağlıyoruz. Böylelikle gün kurusu olarak kurutacağımız kayısıları da yarmış olduk. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğiz. 4 veya 5 günde bu kayısılarımız kuruyacak. Ve daha sonra toplayıp bir kaba koyup kışlık olarak tüketmek üzere saklayacağız. Gördüğünüz gibi sırasının üzerine yardık ve kurumasını bekliyoruz. Şimdi de şekerpare kayısımızdan gün kurusu olarak basmasını yapacağız. Birkaç gün güneşin altında beklettiğimiz kayısılarımız normalde kurumaya başladı. Gördüğünüz gibi rengini değiştirdi ve çekirdeklerini yarmadan çıkartıyoruz. Daha sonra da üzerine basarak yassılama işlemini yapıyoruz. Bu kayısılarımızı taze olarak sofrada da tüketebiliriz. Yani kurutmadan, yani dalından indirdiğimizde aynı şekilde taze taze yiyebiliriz. Bu şekerpare ve bitirgen cinsi olan kayısılarımız tam reçellik olarak da kullanılabilir. Yani bunun da reçelini yapabiliriz. Bizim kayısılarımız fazla olmadığı için bu şekilde yapıp değerlendiriyoruz. Fakat daha büyük çiftçilik yapan arkadaşlarımızdaki kayısılar fazla olduğundan onlar genellikle kükürtleme yöntemiyle yapıyorlar ve kurutuyorlar. Normal kükürtlemeden kurutulan kayısıyla kükürtlü yapılan kayısı arasında bayağı fiyat farkı var. Yani kükürtlenmiş olan kayısı biraz daha fazla para ediyor. Onun için kükürtlemekten yana tercihlerini kullanıyorlar. Şu anda tepside gördüğünüz kayısılarımızı gün kurusu olarak kurutacağız. Kükürtleyerek kuruttuğumuz kayısı daha sarı ve rengi parlak olarak kuruyor. Gün kurusu olarak da kurutacağımız kayısılar, şu gördüğünüz kayısılar da gün kurusu olarak kuruyacak ve rengi biraz esmer olarak kurumuş olacak. Kayısılarımızın çekirdeği de tatlı. O yüzden çekirdeklerini de kasalarda kurutup daha sonra kırarak içini yiyeceğiz.
Sol tarafta gördüğünüz çekirdekler kükürtlenmiş. Sağ taraftaki olan çekirdekler de normal gün kurusu olan çekirdeklerimiz. Kükürt kayısılarımızın çekirdeğine kadar işlemiş. Gördüğünüz gibi çekirdekleri bile sarartmış. Dalından sofralarımıza gelene kadar olan kayısının aşamalarını böylelikle sizlere anlatmış oldum. 5 veya 6 gün kurutmaya bıraktığımız kayısılarımız kurumuş oldu. Sol tarafta gördüğünüz esmer olan gün kurusu kayısı, sağ tarafta gördüğünüz sarı olan da kükürtlemiş olduğumuz kayısı. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.